Tüccar gelmiş.
64. Ha, geldim. Hoş geldin.
Hoş buldum mu?
Tekneyi yerine koy.
Dur.
Yerine koy buraya. Çünkü burası düzenli yer. Bir yer.
Lan oğlum.
Tamam, oraya öyle koy ya.
Oh, fark etmez.
Gel koy bana. Ay ver bana.
40 tane koyuyorum.
Ver bana ver.
Ney?
Kum.
Kaç tane istiyorsun?
40 olsa yeter. Tamam 40.
Lan.
Tamam.
12 tane de eve.
Aynen. Ama bana eğer kalırsa veririm, tamam.
Hı hı. 12 tane yetmez. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 10. Lan 6 tane daha lazım. Denizde varmış. Ben 2 dakika denizden toplayayım.
Bende var, bende var az.
Dur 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 dur, topladım topladım. Ah yeter.
Duvarı tamamladım.
O şeyler büyümüş az.
Ne? Büyüyor yavaş yavaş.
Bak. Aa, bir tanesi olmuş.
Evet, kırma.
Kırayım mı?
Kırma.
Neden?
Hepsi büyüyünce kıracağız. Duvar tamamlandı. Bak bir.
Uy. Tamam artık buradan
Sana da vereyim 10 tane kumu.
Ver.
Artık kasabamız hazır.
O Bunlar pişmiş.
Ha. Şimdi girsek mi portala?
İşte madenci fırınında şöyle bir şey yanı var. Eritmiyor kumu.
Yani o bakımdan normal fırın daha iyi. Yani ona koy.
Ya boş ver oğlum ya. Şey gerek yok.
Kanka cam yapalım.
Ama oğlum fırın yok.
Normal. Ana bende vardı, dur dur. Bende vardı. Geliyorum geliyorum. Allah buraya koydum. Ziko. Ziko koşuyor.
Bu nasıl kapı? Kapıya gerek yok ki, canavar girmiyor. Neyse gel. Koy koy koy.
Ya.
Sen kapı koyuşunu. Aç.
Ya.
Ters koydun. Ha, tamam.
Ha, tamam şükür.
Tamam koy.
Tamam koyuyorum fırını.
Koy.
Tamam. Evimiz güzel.
Şöyle bunlar da pişsin.
Ne güzel kasabamız vardı.
Kömür var mı sende?
Ha?
Kömür.
10 tane.
Yetmeyebilir. Versene mi? Koy içine.
Ben bir tane kum alabilir miyim?
Al.
Teşekkürler, koyuyorum içine.
Tamam hadi gel gidelim.
Dur bir şuraya da koyayım da kırılmış. Tamam ben giriyorum.
Burası yavaş mı ya? Ben ışınlanacağım, öyle daha hızlı gidelim.
Bekleme oğlum benim girmemi bence.
Yok ya.
Allahu Ekber. Nereye düştü?
Ben?
Lan en son lava düşmüştü. Lan.
Kanka dikkatli ol.
Lan bazalta geldik. Lan ananı. Senin nerede oldu? Ananı.
Aa, geberdim.
Kanka Nether'a şimdi girmeyeceğim. Vallahi şimdi girmiyorum. Kanka tamam. Gelme. Şimdi girmiyoruz.
Oğlum bok gibi yerde doğduk.
O kim?
Uyu.
Benim yatışım sekte bak. <laughs>
Benimki de öyle. Değil mi?
Kaç dakika oldu lan?
Bak. Ya bak şöyle yatıyor bak be.
Kanka ben gideceğim ya. Ben görmedim hiç.
Bir saat. Bir saat olmuş bak şöyle yatıyor bak be.
Bana ne?
Şöyle yatıyor.
Oğlum benim mızrağını almışlar.
Bak bir şöyle yatıyor bak bir kanka. Kanka bak bir şöyle yatıyor.
Evet tamam. Biliyorum. Evet. Benim her yerde mızrak attı ya. Ben giriyorum.
Tamam ben de geliyorum. Yemeğim var.
İnşallah gebermem. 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 Gebermem.
Mızrağını keşke yerden alabilsem.
Ya öyle bir şey yok. Ben kanka bir şey oldu.
Ya. 10 üzerinden kaç veriyorum puan?
Allah sesler.
10 üzerinden kaç veriyorum Minecraft'ta puan?
10 üzerinden 8. Neden? Güncellemeler kötü.
Bana göre 8,5.
Bu ne ya?
Bana göre 8,5 aga.
Ya.
Neden biliyor musun?
Oğlum o.
Güncellemeler güzel az aslında.
Ben?
Yarım puan verdim ona. Ama mızrak yüzünden, mızrak konusu yüzünden ananı bizi sıkıyor, bizi sıkıyor.
Kanka ya. Nasıl gideceğiz? Ben buradan
Yatak ver bana. Yatak ver.
uçak yok.
Yün. Yün. Allah. Onu yapmam imkansızdı değil mi? Şimdi nereye nur?
Nerede ışınlanacak?
Tamam çekil. Yol yap. Yol.
Gaz, ateş, gaz, ateş.
Gaz ateş edemiyor çünkü beyni yok artık.
Tövbe tövbe.
Ananı geliyorlar. Bende blok yok.
Kas.
Ha?
Dedim o bombayı ateş ederdim.
Allah. Ananı.
Efe ateş. Ya.
Yapamıyor. Ha. Geliyor.
Burada saklanıyor.
Ya.
Ölme ölme.
Dur lan şimdi.
Arkadaşlar bölümü burada bitiriyoruz. Görüşürüz, bay bay.